Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün köye geldik, çok neşeliydik. Ee, eşlediğimiz iki gruptan da yumurta almaya başladık. Onun videosunu çektim. Çok güzel bir video oldu. Keyfim yerindeydi. Ee, sonra hayvanların suyunu değiştirirken bir baktım en beğendiğim horozum ölmüş. Asi. Yani kendi yavrularımdan, ilk çıkardığım yavrulardan. Yani aynı gün içinde hem çok sevindik hem üzüldük. Bir garip bir şey oldu. Böyle çok mutlu olup da sonra birdenbire çöküş gibi bir şey oldu. Yani e, hayvanın arkadaşlar görünürde hiçbir şeyi yoktu. Yani hayvanı göstermeyeceğim zaten. Kümesi burada. E, Asi'nin yeriydi burası. Görünürde hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Dün mesela köye geldim. Hayvanların suyuna baktım. E, hayvan oyun yaptı. Oyun yapıyordu diğer horozlar gibi. Gayet hareketliydi. Yani görünürde hiçbir şey yoktu. Ama şimdi baktım ölmüş, morarmış hayvan. Şimdi bunun sebebi ne olabilir bilemiyorum açıkçası. Her türlü aşıyı yaptım. Yani e, normal aşıyı da, çiçek aşısını da, hayvanı ezmedik, üzmedik. Mesela prova yaptırmıştık. Provada e, rakibi iki yüz gram ondan hafifti. Ve ayrıca Asi çok üstündü. Hiç yıpranmadı yani. Böyle çok uzun bir sürede bakmadık. Ezildi desem, bir şey oldu desem, kırıldı desem hiç öyle bir durum da yok. Hayvan zaten prova sonrasında bir gün sonra aynen burada oyun yapıyordu bize hiç. Hani yıpranmış hayvan öyle bir şey yapmaz. Şimdi ölümü tabii ki üzücü. Hayvanın ölümü. Bir de şöyle bir şey var. Bu benim, hani dedim ya, kendi çıkardığım yavrulardan yüzümü güldüren tek hayvandı. Yani beni hiç mahcup etmeyen tek hayvandı. Ee, beş hatta altı farklı horoz da gördüm. Hiçbirinde beni utandırmadı. Hatta yirmi gün sonra falan iyi denilen bir horozla bakacaktık. Ee, nasip değilmiş. Ne diyeyim? Artık neye sayarsanız sayın. Bilmiyorum yani. Kimi nazar diyor, gözden olur diyor. Kimi başka bir şey diyor. Bilemiyorum. Şimdi nazar olabilir mi? Nazar tabii ki nazar, nazara inanıyoruz, var. Ama hiç göstermediğin hayvanda da oluyor arkadaşlar bu. Şimdi ben bunu videolarda hep Asi'yi güzel horozum, iyi horozum diye bahsettim. Ama gerçekten öyleydi. Yani e, benim yüzümü güldüren hayvandı. E, hani ondan mı diyorum acaba, hep iyi iyi dedim, ondan mı oldu, nazara mı geldi diyeceğim ama ondan daha iyi horozlar da var. E, nasip ya, olacağı varsa oluyor. Demek ki hayvanın nasibi bu kadarmış. Üzüldük. Ya şimdi babam bahçeden geldi, ona söyledim. O da inanmıyor, şaka mı yapıyorsun diyor. Şaka değil.
Yani şimdi bazı arkadaşlar mesela e, beni eleştiriyordu. Ya hayvanları çok paylaşıyorsun. Bak nazardan ölürler giderler. Ya doğru da arkadaşlar. E, bunu hiç paylaşmayanlarınki de ölüyor ya. Daha önce mesela ben bir gürk almıştım. E, civciv çıkarırken. E, kimseyle bir şey paylaşmadım. E, hayvan öldü. Durup dururken aynı böyle hiçbir şey yoktu mesela. O gürk durup dururken öldü. Bir baktım civcivler başında duruyorlar. Olabiliyor. Hani paylaşmasak da oluyor bu. Bu arada elime eldiven takacağım. Arkadaşlar gülmeyin hiç ya da bu nasıl horozcu, eldivenle horoz mu bakılır demeyin. Çünkü şu elimin üstüne bakın, her taraf yara. Her gelişinde vallahi bir yerleri ısırıp kanatıyorlar. <laughs> Şu eldiveni takayım da öyle devam edeyim. Evet, eldiveni taktım arkadaşlar. Çok keyifli bir video olmaz ama yine de şöyle, ben sadece kuru kuru sohbeti sevmiyorum ya. Ben kendim video izlerken hayvan görmek istiyorum. Ee, izleyicilerin de öyle düşüneceğini umuyorum. Sadece kuru kuru sohbet hoşuma gitmiyor benim. Bu arkadaşlar Nisan yavrumuz. Ee, bunu hiç görmedik. Bu da kapandı, hırslandı. Bu Metin'deydi. Ee, geldi geri. Bakalım şu an böyle bayağı bir horoz olmuş gibi görünüyor ama kafasında ince ince bir tüy değişimi var. Merak ediyoruz. Acele etmiyorum arkadaşlar. Bu arada bunun hiç taşı yok ya. İlginç. Hiç taş... Ya taşın ucu var da çıkmıyor gibi sanki ya da geç çıkacak. Horozumuz böyle. Diğer tarafa bakalım. Burada Asi'nin rakibi var. Değişik bir hayvan. Elimize vuran bir hayvan. Bir daha vurma. Hop hop hop. Ya bu arkadaşlar geldiğinde hafif beyazlık vardı yüzünde. Ee, provadan sonra gelmişti. Ee, şimdi yine aynı bir beyazlık var. Yani o Travazol, Travazol değil ya. Neydi o krem? Mikoderm. Mikoderm kremi sürdüğüm o beyazlık gidiyor. Bu hayvan da böyle neşesi falan yerinde, atlıyor, zıplıyor. Ee, şuraya bakalım. Burada diğer Nisan var. Bak şu taşa bak. Taş vermiş bu bayağı. Bu arkadaşlar o e, Nisanların içinde şöyle söyleyeyim, en erken horozlaşanı. E, fena bir hayvan değil. Bakalım. Öyle kısa süreli gördük. Bunlar öyle pek bakmadık da. Fena durmuyor yani. Eli falan fena değil. Bakacağız. Şimdi size allayıp pullayamam yani. Neyse o. Bunlar benim rastgele eşlemelerim.
Ya hiçbir şey olmazsa prova yaparlar. Duruyorlar bakalım. Alttan gelenler yetişene kadar duruyor. Burada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yani videolarda e, en azından bir maşallah yazalım. Hani çok zor bir şey değil. E, hayvanlara nazar değmesin, ne diyeyim. Burada arkadaşlar Bolulu var ve eşi var. E, bugün bunun için ayrı bir video çektim zaten. Önce onu paylaşırım, sonra bu videoyu paylaşırım. E, bu hayvan ölümden dönmüştü. İki defa hep aşağı atlıyordu. Kursağı tamamen yarılmıştı. Önceki videoları izleyenler bilirler. Kursağı dikildi. Ee, yumurta alamadık bundan. Kardeşler hep yumurtluyormuş Recai abi de. Bakıyorum çatısı açık. Neyse buraya koyduk arkadaşlar. Burada da baktım yumurta yiyor. İki gün yumurta kabukları buldum. Onu da sağ olsun Recai abinin yöntemiyle çözdük. Bu şeyde duruyor. Horoz çantasında. Şimdi ben buraya şey yapsın diye koydum. Hani karnını doyursun. Ee, bakalım bir süre daha öyle horoz çantasında devam edeceğiz. Ee, çıkarız. Burada karnını doyurur. Şey yaparım. Maket, maket diyorum. Oyuncak yumurta koydum buraya. Sahte yumurta. Hani belki ona, onu da yemeye çalışır. Yiyemez, vazgeçer gibi. Biraz kabuğu ince bunun. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Yani şu yere yumurtlayınca kabuğu çıt diye kırılır. Diğer hayvanlara bakalım. Burada bizim alakanat var. Oğlum. Sıkıntı yok değil mi oğlum sende? Oo, bu ne kadar kişi? Bunun talaşı hep dökülmüş kenarlardan. Bunu arkadaşlar talaş sererim. Su maşrabaları çift yaptım. Her zaman gelemiyorum diye susuz kalmasınlar diye. Gel oğlum gel gel gel. Kilosunu da merak ediyorum. Güzel, bu hayvanımızın güzel eli var. Çekeri de güzel. Ee, azıcık kafa veriyor ama zamanla onu da toparlar. Burada arkadaşlar ee, uzun Arap var. Bu hayvan zaten güzel olduğunu düşünüyordum. Ee, güzel yani, dik, çok fazla böyle kafa vermiyor. Ve şey de mesela boyuna göre zayıf gibi, çekeri iyi olmaz diye düşünüyordum. Ee, şeyle baktığımızda, alakanatta baktığımızda alakanat daha sağlam eller çıkardı. Ee, ben bunu bu ellere dayanmaz diye düşünüyordum. Ama maşallah çekeri de iyiymiş yani. O anlamda da bizi şaşırttı. Burada arkadaşlar ee, Zonguldaklı ve kocaman var. Bunlardan yumurta alıyoruz çok şükür. Bir sıkıntı yok. Yumurtanın yumurta kabuğu da iyi. Ayrıca hayvan e, yaptığım folluğa yumurtluyor. Çok şükür arkadaşlar, maşallah demeyi eksik etmeyelim. Sizlerden ricam. Yani e, benim için çok önemli şeyler bunlar, bu hayvanlar. E, inşallah nasipse bunlardan yavruları alıp büyüteceğiz.
Şöyle devam edeyim. dokuz dakika olmuş ya. Ne kadar çabuk geçiyor zaman. Bu arada hayvanlar da yumurtaya başladı. Hiç yumurtlamıyorlardı. Daha önceki videolardan hatırlarsınız. Ee, tüydelerdi demek ki. Yumurtaya başladılar. Almadılarsa dışarı saldık bugün. Şurada bakalım kaç yumurta var. dört yumurta var. İyi, fena değil. Bir tane de içeride olsa beş. Yavaş yavaş artar. Burada arkadaşlar şöyle hızlıca gideyim. Kamburu soran vardı. Kambur burada. Kambur, ay! Dursana oğlum. Köpek gibisin ya. Bu nasıl bir hayvan ya? Bak şuna bak bak bak. Ben bunu anlamıyorum ha. İçlerinde en fazla ısıran bu. Hepsi hani hırs oluyor, ısırıyor da bu bir değişik bir şey bu. Ne oldu? Eldiven var. Artık yara yapamazsın. Bak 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 bak. Hız bak. Ay, ay. Oğlum severim seni ha. Ya prova yaptık. Provadan sonra sakinleşir dedim arkadaş bu. Provadan sonra sakinleşmedi. Daha da bir azgınlaştı ya. Ama biz şimdi arkadaşlar provayı çok uzun tutmuyorum ben. Bir de hani şey olarak, anlayış olarak hayvanların ezilmesine, kırılmasına karşıyım. Ondan oluyor herhalde. Hani hayvanlar yorulmuyor, ezilmiyor. Biraz sakinleşir diye ummuştum. Hiç sakinleşmedi. Gel, gel. Vallahi eldiven olmasa şu anda elim yaraydı arkadaşlar. Geçen gün geldim yine bu kanattı. Aslında bu yaraların çoğunu bu yaptı yani. Suçlu kambur. Burada Metin'in siyah horozu var. Bizim yavruların aynı eşlemeden bir tane daha yapacak Metin. E, çünkü güzel yavrular hep tek tip atıyor. Farklı farklı yavrular yok. Şuraya da bakalım. Gel bakalım. Bu da bir tane Nisan. Bak. Abi kapattıklarım hep kızıyor. Tamam mı? Isırmaya başlıyor. Bu ısırmıyor çok fazla da. En azından diğerlerinden iyi. Oo, sen yemi bitirdin mi oğlum? Yemi bitirmiyor da yere döküyor be. Gel, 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 gel. La vurma sakın elime. Gel, gel. Arkadaşlar hem kamerayı tutup hem de çekince böyle şey yapınca böyle oluyor. Çok fazla sevemiyorum hayvanı. Gel. Altta tavuk var tabi. Tavuğu gördü. Abi bu ziraat tavukları da çok arsız oluyor. Burada arkadaşlar Metin'den gelen mayıs var. Bu da güzel bir şey olacak inşallah. Gel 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 gel. Gel sen de mi ısıracaksın? Isırmak serbest. Vurmak yasak. Bakıyorum bu e, horoz tüyünü giymeye başladı. Tüyde şu anda. E, tüyünü çıkarsın. Gel gel. Tüyünü çıkarsın. E, tamamlasın. Zamanı gelince hepsine bakılır.
Burada arkadaşlar çilli var. Çilliyi de gösterelim. Gel. Bu hop yavrum ısırma. Doyt doyt doyt. Arkadaşlar şimdi bak eldiven takmaya gülenler olacak. Boşuna gülmesinler. Arkadaşlar elimi hep yara ediyorlar. Bak eldivenle e, kendimizi koruyoruz. Evet şey de burada. Çilli de burada. E, bu hayvana bir şans verelim dedik. Yani çok zayıftı. Kilosu yerine geldi. E, bakalım. Şimdi daha şeyi kestim. E, buna özel bakımı kestim. Çok aşırı kilo almaya da gerek yok. Normal e, yeminde mısır var. Az da buğday var. Buna da bakacağız. Yani arkadaşlar e, iyisi duracak, diğerleri elenecek yani. Doğal olarak böyle. Herkes bu işi böyle yapacak. Değil mi? Önce herkes iyisini ister. Böyle arkadaşlar. E, hayvanı aşağıya attım. E, Asi'yi. Yani öyle gömecek zamanım da olmadı. Nasip diyelim, nasip. Nasipten ötesi yok. Evet. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hayvanları gösterdik. Yani gün güne çok keyifli başladık. Maalesef Asi'nin kaybıyla e, neşemiz gitti. Ya sonuçta bu hayvanlarla duygusal bir bağ kuruluyor. Yani özellikle bu tarz hayvanlar. Hani benim ilk ilk güzel dediğim, beğendiğim, kendi çıkardığım yavrumdu. Nasibi bu kadarmış. Sağlık olsun diyorum. Sizlerden tek ricam, videoyu izleyenlerden arkadaşlar bir maşallah demeyi ihmal etmeyelim. Hem e, kanalın gidişatı açısından, yani biliyorsunuz etkileşim ne kadar fazla olursa o kadar e, güzel olur. Abone sayısı da artar. Hem de hayvanlara nazar değmemiş olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey bizim için. E, görüşmek dileğiyle.